Selamlar herkese, ben Kaan. Bu videoda GameFi nedir? Dilim döndüğü kadar ondan bahsedeceğim. Bu video P-Games sponsorluğunda çekilmektedir. P-Games'in sponsor olduğu bir önceki videoda yaptığımız çekilişin kazananlarına hediyelerini yolladık. Bu videoda da Paribus Merch Kit veriyoruz. Çekilişe katılmak için yorumlar kısmına I G O neyin açılımı onu yazarak katılabilirsiniz. Bol şans. Açıklama kısmından P-Games'e ait sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bu videoya sponsor oldukları için P-Games'e tekrardan teşekkür ediyorum. GameFi terimi anlamı oyun olan game ve anlamı finans olan finance kelimelerinin birleşimiyle oluşan bir kelime aslında. Bu yapıdaki genel amaç Web üç oyunlarında kullanıcılar oyun oynarken onlara oyun deneyimine ek olarak bir ödül kazandırmak. Web üç oyunlarında bütün ekonomi tabanı ve eşyalar, kripto paralar ve N F T eşyalar üzerinde olduğu için oyunun kullanıcıya vereceği her ödül gerçek hayatta borsalar aracılığıyla çevrilecek para demek aslında. GameFi yapısında oyuncu diğer oyuncular ile savaşarak, oyundaki görevleri tamamlayarak ya da oyundaki bölümlerde ilerleyerek bu bahsettiğim ödülleri kazanabilir. Bu yapıdaki oyunlar iki bin yirmi bir yılından itibaren artmaya başladı. Başlıca örnek oyunlar olarak Axie Infinity, The Sandbox, Gods Unchained örnekleri gösterilebilir. Bu oyunlardaki oynanış mekanikleri geleneksel oyunlardan hiçbir farkı yok. Sadece işin içine gerçek parayı dönüştürebilecek şekilde ödüllendirme sistemi bulunuyor. Bu ödüllendirme sistemleri Play to Earn diye geçiyor. Bu kavram az önce de bahsettiğim gibi oyuncuların belirli yapması gereken aksiyonlar sonucu ödüllendirilmesini içeriyor. Oyundan keyif almanın yanı sıra bu kavram oyuncuyu ekonomik alanda da oyun oynatmaya teşvik ediyor. Fakat hala sürdürülebilir bir şekilde çalışan Play to Earn modeli yok maalesef. Bu alanda çalışan insanlar hala bu kavramın en iyi şekilde nasıl çalışacağını araştırıyor. İnternetin ilk zamanından beri web oyunları oynanıyor ve günümüzde yeni WebGPU gibi yeni sistemlerin, JavaScript oyun kütüphanelerinin artması ve güçlenmesi, Unity'nin bu alana yatırım yapması ve YouTube'un bile in-app oyun oynatacak olması webde oyun oynayacak kişilerin sayısının artacağına inanıyorum ben. Durum böyle olunca webde ekonomi iyi yönetebilecek alan Web üç sistemlerinin oyunlara dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum daha önceden de söylediğim gibi. Gerçek amacına hizmet eden bir yapı tasarlandığı zaman faydalı olacağına inandığım bir yapı GameFi. Bu kavramdan bahsetmişken tokenomik kavramına da, yani tokenomik <laughs> biraz komik okunuyor, kavramına da bir virgül açalım. Tokenomik, GameFi ekosistemini daha da zenginleştiren ve oyunculara avantajlar sunan bir kavram olarak düşünebilirsiniz. Bu kavram az önce bahsettiğim gibi oyun içi ekonomilerin token tabanlı yapılandırılmasını ifade ediyor. Tokenomik oyunu oynayan kişilere özel tokenler aracılığıyla avantajlar, ayrıcalıklar ve kazanç sağlamayı hedefler. Bu tokenler oyuncuların az önceki bahsettiğim gibi konulardaki etkileşimine göre elde edilir. Oyunlarda ekonomik değer oluşturmak hem rekabeti arttıran hem de adil bir kazanç dağılımı ve en önemlisi oyun içi her türlü eşyanın şeffaf yönetilmesini sağlar. Bu sayede de konumuz olan GameFi yapısının ekosistemini güçlendirir. Oynayanlar ücretsiz olarak başlayabileceği bu yapılarda oyuna ait tokenleri ya da o tokenlerle eşya satın alarak geliştiriciye maddi değer kazandırmasının yanı sıra oyuna ait tokenlerle yapılan alsat işlemleriyle de işlem hacmini arttırabilir. Bu yapıyı kurarken fiyat dengelemesi ve ödüllendirme sisteminde çok dikkatli kurmamız gerekiyor. Yanlış bir şekilde oyun için finansal planı veya yetersiz ya da fazla ödüllendirme oyunun ilerleyen zamanlarında hem geliştiriciler hem de oyuncular açısından sorun yaratabilir. Bu tarz bir oyun planlarken her şeyin üzerinden tekrar tekrar gidilmesinde ve finansal bilgi yetersizse bence dışarıdan yardım ya da danışmanlık almakta fayda var. Bu konu hakkında benim eklemek istediğim başka bir şey yok dostlar. Umarım faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler diliyorum.